Kazım abi, buralar nereler?
Kaledran yolu üzerindeyiz şu an. Kaledran'a otuz beş kırk kilometre falan var.
Evet, Kaledran'dan otuz otuz beş kırk kilometre yolumuz var şu anda. Yollar bayağı sakin. Eskiden bu Antalya yolunu Mersin'den Antalya'ya on üç saatte gidilirdi arkadaşlar. Şimdi yollar o kadar güzel yapılmış, geçişler yapılmış. Şu anda altı saate düştü Mersin Antalya yolu.
altı saat.
Gidenler bilir, gitmeyenler için bilgi sahibi olsunlar istiyoruz. Yani bütün e, engebeli e, virajlı yolların çoğunu alt geçitlerle, tünellerle kısaltmışlar.